Selamun aleyküm arkadaşlar. Sevgili takipçiler, nasılsınız? İyi misiniz canlarım benim? Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyorum? Bugün kabak yemeği yapıyorum. Diyet. Yani diyette başladım arkadaşlar. Diyet yemeği yapıyorum bugün. Ama diyet olacak mı? Diyet yemeği yerine geçecek mi? Ben de bilmiyorum ama bakacağız beraber, hep beraber ama şöyle 3 tane küçük boy patates soydum. İçine katmak için. 3 tane de soğanım var yine küçük boy. Küçük boy 3 tane domatesim var. 2 tane biberim var. Şöyle de 2 tane kabağım var arkadaşlar. Salçam, tuzum, karabiber, kırmızı toz biber ve pul biber var arkadaşlar. Şimdi bu kabaklarımızı şöyle 2 tane büyük boy kabağım var. Biraz böyle X large mi diyeyim, XX large mi diyeyim. Şu X large olsun, bu da XX large olsun. Kabağım var. <laughs> İsim vereyim böyle. Bunlardan bir diyet yemeği yapacağım ama aslında patates tam diyet yapanlar için patates olmasa iyi olur. Eşim seviyor o patatesi. Onun da tansiyonu çok yüksek. Bende de şeker var. Kilo da aldım. Bugün diyet yemeğine önem veriyorum arkadaşlar. Kabağım 3 taneydi ama bir tanesini ayırdım. Onu kabak tarator yaparım yarın falan diye ayırdım. Yarına da başka bir diyet yapacağım. Yemeği yapacağım. Arkadaşlar hemen bunları soymaya başlayalım. Soyalım ve doğrayalım hep beraber. Evet. Şöyle kabaklarımı kabuğunu soymak istemeyen arkadaşlar normal şurasıyla çizebilir, şu şekil şuralarıyla çizebilir, şöyle. Şöyle çizebilirler. Ama ben soymak istiyorum. Şöyle ince yeriyle. Evet. Mesela şunun gibi. Mesela dolmasını yaparken ben bunun küçük boylarını dolmasını yaparken böyle çiziyorum arkadaşlar. Çok da ziyan etmek istemiyorum kabağımı.
Kabuklarını kalın yerine soymak istemiyorum. Evet. Ben bunları yıkamıştım daha önceden. Ve kabaklarımı da soydum canlarım benim. Evet. Tabii soyunca da çöpü şeysi çıkıyor. Ben patateslerimle soğanlarımı daha önceden soymuştum. Şimdi soğanlarımdan başlayayım arkadaşlar. Şöyle hemen doğramaya başlayayım. Jülyen jülyen doğrayacağız şu şekil. Şöyle arkadaşlar. Şimdi önüme kameranın tripodu var. Bana biraz kolumun altına geliyor. Doğramakta güçlük çekiyorum. Evet. Evet, doğrarken de elinizi doğramayın arkadaşlar. Ve doğrayabilen vardır hızlı hızlı ama tabii doğrayamayan arkadaşlarımız da vardır hızlı. Yani elinizi de doğramayın. Ben bile daha hızlı doğrarım ama korkuyorum elimi doğrarım diye. Evet. Evet arkadaşlar. İki diş de sarımsak atarsanız bunun içine. Şöyle hemen, pardon, tenceremiz ses yaptı. Şu şekil tenceremizi içine soğanlarımı aldım dibine. Ben tenceremin altını yakayım. Evet arkadaşlar, patates doğradım. Ama patatesimin içinde mor mor böyle sanki pancar moru gibi, turp moru gibi bir şeyler var. Hoşuma da gitti, güzel. İlk başta bozuk zannettim ama değil. Bunları da ay gibi ay gibi doğruyorum canlarım. Böyle soğanın üstüne koyacağım. Evet.
Evet, bunları da böyle koyacağım. Sonra kabaklarımı yine böyle keseceğim. İçinde çekirdek yok gördüğünüz gibi. Çekirdek varsa alın içinde. Yoksa da bunları da ay gibi ay gibi doğruyorum. Yarım ay gibi. Evet. Böyle doğrayacağım arkadaşlar. Şimdi içine koyacağım. Önce patateslerimi koyacağım yalnız. Şöyle hemen kavrulan soğanlarıma salçamı koyuyorum. Bu arada tenceremin altı çok yanmış. Hemen salçamın peşinden patateslerimi şöyle evet, gelişi güzel dağıtıyorum içine. Hemen kavrula dursun onlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle kabaklarımı hemen içine koyayım. Evet. Yalnız biraz patatesine soğanlarının kavrulması gerekiyor. 2 tane kabak doğradım. Bir tane biberi altına doğruyorum. Bir tane biberle domatesleri de üstüne doğrayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle tuzum var. Karabiberimi hemen baharatlarımı koyuyorum. Evet. Domateslerimle biberlerimi de koyuyorum üstüne doğru. Bunun üstüne bir çay bardağı ya da bir su bardağı, miktara göre siz kendiniz ayarlayın. Ben normalde hiç ölçü kullanmıyorum ama göz kararı kullanıyorum. Şöyle bir kupa bardak su bardağı su koyuyorum. Altına patateslerine soğanları yapışabiliyor. Çünkü onları çok kavurdum. Kendisi patatesler su çekiyor ama kabaklar sulanacak şimdi. Kısık ateşte kendi suyunda bunlar şimdi böyle pişecek. Hiç karıştırmayacağım. Bu şekil pişecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Hiç karıştırmadım gördüğünüz gibi. Üstünde domatesleri duruyor koyduğum gibi bakın. Kendi suyuna sulandı. Bir bardak su koydum. O da patatesler için koydum. Patates su çekiyor biliyorsunuz. Şöyle tabi dibine sarmış mı diye bir bakayım patatesleri. Yapışabiliyor eğer su koymazsan, sarmamış. Çok da güzel olmuş. Ve şimdi yemeğimiz pişsin. Soframıza gideceğiz arkadaşlar. Yanına geçen akşamki artan mantıdan da yaptım. Evet, sarımsaklı yoğurt var. Bir de salata yeter. Allah bereket versin. Evet, bu pişe dursun kısık ateşte. Sonra sofrada buluşalım. Evet arkadaşlar, soframı kurdum. Şöyle başına da Mustafa Bey oturdu. Soframızın eli koynunda. Evet. Yoğurdumuzun üstüne mantımızı da koyduk. Şimdi salatamızı da yaptık. Kabak yemeğimiz de var. Rabbim herkese nasip etsin. Evet arkadaşlar. Allah bereket versin bin bin. Şöyle. Mustafa Bey afiyet olsun.
Uğurlar olsun.
<laughs> Uğurlar olsun derken. Evet.
Vallahi bizi köyde öyle derler. Afiyet olsun derler. Ben
Afiyet olsun dedi. Teşekkür ederim. Eline sağlık denir.
Ha pardon. Teşekkür ederim.
Hadi başlayabiliriz.
Eline sağlık. Sağ olun. Beni görmüyor değil mi?
Görüyor.
Beni görüyorsa onu
Evet, biz yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Karnım acıktı, ağzım sulanıyor. Yani yemekler önümdeki. Sabredemiyorum şu an. Evet.
sabret dostum, sabret.
Diyet yapmak istiyoruz ama bir de yanında mantı yaptım. Vallahi <laughs> yapacak bir şey yok. Sulunun yanında bir kuru oluyor yani. Evet, bir de salatamız var. Turşulu böyle. Kaşık salatası yaptım. Fasulye turşusuyla. Salatalık, domates, biber ve soğan. Bir de fasulye turşusunu güzel doğradım. İçine nar ekşisi döktüm. Bakın benim ne kadar güzel olmuş mu? Bunu ben kırdım değil mi? Ben diyete başladım. Trabzon ekmeği getirmiş adam. Az koydum böyle bak. 1,5 kepçe. Yani bu servis kaşığıyla mantı koydum.
Kabak yemeğimize bakalım. Bakalım nasıl olmuş. Nasıl olmuş Mustafa? Olmuş mu?
Süper.
Tuzunu az koydum. Biraz tuzu kıt. Malum tansiyondan dolayı.
Tuz kullanmayacak mısın?
Evet, kullanmayacağız.
Kaya tuzu kullanacak mısın? İyotlu tuzu kullanacak mısın? Çok kötü.
Marka verme.
Evet, çok kötü hastalıklara yol açıyormuş. Şimdi televizyon söyledi.
Doğrudur. Hatta ben yemeği tuzlu yapmıyorum fazla.
Guatr muatr oluyor. Bak guatr olsun, kanser gibi kötü şeyler de buluyormuş yani.
Tuzu sen seviyorsun. Ben sevmiyorum ki.
Ya ben her şeyi seviyorum. Dünyayı seviyorum.
Ben de seviyorum da tuz biraz tehlikeli işler. Ben acıyı seviyorum. Bir de acılı olmuş değil mi? Değil mi?
Evet.
Evet, bu akşamki menümüzde bunlar arkadaşlar. Allah'ım kimseyi darda koymasın. Kimsenin sofrasından bereketi eksiltmesin. Evet. Sürçülisan ettiysek affola. Arkadaşlar, videolarıma like ve beğeni istiyorum. Yorum istiyorum. Abone istiyorum. Çok bir şey istemiyorum. Abone olmak ve beğeni yapmak, like yapmak arkadaşlar ücretsizdir. Kendinize iyi bakın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Beni kim nereden seyrediyorsa buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.
Every day see you.
Evet, elimizden ne geliyorsa onları paylaşıyoruz arkadaşlar. Tabii ki bizim de bilmediklerimiz var. Evet Mustafa Bey. Bana destek olsunlar değil mi?
Evet.
Olsunlar.
Evet.
Evet. Sizden destek bekliyorum arkadaşlar.
Yani aynen öyle.